Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Tahmin Savaşları'nın ikinci sezonunun final bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Berkin Hocam da ben de eşitlendiğimiz için son bir maça gidiyor, son bir tura gidiyor. Bakalım kim 3'e ulaşacak ve PES 2021'in sahibi olacak. Videomuz başlıyor. Evet Berkin Hocam, geçen haftanın maçlarını hızlıca okuyacağım sana hoş geldin demeden. Çünkü zaten bayağı bir hoş gelmiş gibi bir halin var.
Evet, mutluyuz bu hafta. <clears throat>
Başakşehir Karagümrük maçını Karagümrük kazandı. Fenerbahçe Galatasaray maçını Galatasaray kazandı. Juventus Roma maçını Juventus kazandı. Manchester United Everton maçı berabere bitti son anda. Liverpool City maçını City farklı bir şekilde kazandı. Bir de bonus maçımız vardı. Onda deplasman takımı 1-0 ya da 2-0 kazandı. Ben her şekilde berabere dediğim için kazanamadım. Sen de 3.5 alt demiştin, kazandın.
3.5 alt demiştim. Evet.
Ve muazzam bir skor yaptın bu hafta. 6'da 5 yaptın. Ben 6'da 1 yaptım.
Gerçekten. Evet. Yani bu serinin çektiğimiz ilk videosu gibi bir hafta geride kaldı gerçekten. Orada yine benzer bir sonuç olmuştu. Sonuç olarak 2-2'ye getirdim durumu ve bu hafta da kazanırsam bu serinin galibi ben olacağım. Onun için gayet memnunum.
Evet. Yine analizlerini yaptı geldi Berkin Hocam. Ama ben de boş değilim birazcık. Çok az baktım. Yine fazla analiz yapmadım ama çok az baktım. O yüzden
Yani analiz dediğimiz işte kim sakat, kim eksik, o tarz şeylere baktık.
<clears throat> onlara da bakmadım ben. <laughs> Evet, o yüzden bakalım hayırlısı bir hafta bizi bekliyor final haftasında. Ben şimdi programı okuyayım. Ondan sonra tahminlerimizi yapmaya başlayalım. Bu haftanın programı arkadaşlar. Cumartesi günü 3.30'da Liverpool-Leicester maçı var. Sonrasında yine cumartesi saat 8'de Napoli Juventus'u ağırlıyor. 8.30'da City Tottenham maçı var. Pazar günü Panathinaikos Olympiakos maçı var. Haftalardır ben bu maçı bekliyorum. Niye bilmiyorum ama bu maçı istiyordum yani derbi olarak. Ve pazar günü 22.30'da da Inter Lazio maçı var. Bir de sürpriz bir bonus maçımız olacak. O da keyifli bir derbi maçı. Zaten bir seyircimizden teklif geldi bize bunu koyun diye ve çok beğendik. Koyduk bakalım. O da bence belirleyici olacak. Hocam istersen direkt Liverpool-Leicester maçıyla başla sen.
Hocam yani bu maçta ben açıkçası beraberlik bekliyorum, öyle söyleyeyim. Ozan Kabak yüksek ihtimal oynayacak. Böyle bir Çağlar Ozan karşılıklı tatlı bir maç olacak. Klopp'un annesi vefat etti. Tabii Liverpool'lu oyuncular da onu biraz mutlu etmek için sahaya çıkacaklardır. Kaybedeceklerini bu yüzden düşünmüyorum ama Leicester'da iyi gidiyor. Herhangi bir eksikleri yok. Zaten Liverpool'un 3 puan önündeler ve ev sahibi avantajı var. Dolayısıyla bu maçta ben beraberlik bekliyorum.
Hocam Çağlar'la Ozan'ın kornerde kafaya çıkışını hayal ediyor musun sen de?
Evet, ediyorum.
Kim alırdı ama kestiremiyorum. Kim vururdu kafayı kestiremiyorum açıkçası.
<laughs> Bence Çağlar alır. Ama Ozan'ın ben de bu maç artık oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Henderson'ın ne kadar önemli, orta sahada ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu ve onun eksikliğinde orta sahanın nasıl dağıldığını Guardiola çatır çatır gösterdi yani Klopp'a. Artık hani Henderson'ı orta sahaya çekip Thiago'yu da daha iyi hale getirebilir.
Evet.
Ve stoperde de gerçek bir stoperin oynaması gerekiyor. Bence City maçını oynatmaması doğruydu şey açısından. Ozan'ı direkt ateşe atmamak için.
Yeni gelmişti. Hani tabii doğru.
Yani onun için ama şimdi herhalde oynatacaktır. Ben o yüzden senin de söylediğin bu vefat olayıyla birlikte Liverpool'lu oyuncuların ekstra bir motivasyonlu olacağını düşünüyorum. Leicester çok böyle şey gitmiyor. Dalgalı bir seyirde. Liverpool kötü gidiyor ama artık kazanması gerekiyor. Ben Liverpool kazanır diyorum. Böylelikle ilk maçımızı geçmiş oluyoruz.
Evet.
Şimdi Napoli-Juventus maçında ben konuşuyorum önce. Yani burada herkes benim nasıl bir Napoli'li olduğumu bilir. Yani onu tartışmaya gerek yok.
<laughs>
Yani hep mavi taraf mavi taraf diyoruz. Yani arkamızda mavi görüyorsunuz. Manchester City'mizi de destekleriz, Napoli'mizi de destekleriz. Ama Juventus maçlarında ben şu ana kadar hep Juventus'un tersine oynadım. Ve hepsinde de Juventus kazandı. Ve zaten Juventus son birkaç maçını kazanarak geliyor. Hafta içi Coppa Italia maçını da izledim Inter'e karşı.
Evet.
Çok kötü bir maçtı. 0-0 bitti zaten. Hani o maçta Juventus'u yargılayamayız pek fazla ama ben Juventus diyeceğim. Burada önemli olan benim için Juventus'un kazanması değil, Napoli'nin yenilmemesi. Ben burada Juventus diyerek <laughs> Napoli tuttuğumuz takıma Napoli'ye destek olacağıma inanıyorum ve Juventus diyorum.
Yani burada oldukça realist bir yaklaşımda bulundun.
<laughs>
Tuttuğun takımın da taraftarlarını fazla üzmeden. Yani ben de aynı şekilde Juventus'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Napoli'de çok önemli iki tane eksik var. Hem Koulibaly yok hem de Mertens yok. Yani Napoli bir gün sonra oynuyor kupa maçını. Yani bir tık daha yorgun çıkacaklar maça. Dolayısıyla Juventus bence bu maçı alacaktır. Ki son 5 maçlarında da ligde kazandılar. Çok iyi takip ediyorlar ve Milan Inter'e yetişmek üzereler. Ki önümüzdeki haftada Milan'da Inter'in oynayacağını, yani bir sonraki hafta birbirlerine karşı oynayacaklarını hatırlatalım.
Evet, tahmin savaşları bitecek ama Berkin Hocam tahmin etmeyi bırakmayacak anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, devam ediyoruz biz.
<laughs> O zaman City Tottenham maçındaki tahminlerini alalım.
İlk maçta Tottenham kazanmıştı. Mourinho otobüsü çekmişti ve demişti ki City istediği kadar oynasın topla, ben 3 puanı aldım demişti. Ondan sonra Guardiola Hoca o tiki taka oyun tarzını biraz değiştirdi ve şu an ligde adeta esip gürlüyorlar. Ben diyorum ki bu saatten sonra City'yi tutabilene aşk olsun. City diyorum bu maçı kazanır. Artık liderliğini sağlamlaştırır ve puan farkını yavaş yavaş açar.
Evet, yani buradaki Tottenham sonuçta bir Avrupa Premier Ligi Tottenham'ı değil. Yani bu gerçek bir Tottenham'dan bahsediyoruz burada.
Evet.
Avrupa Premier Ligi demişken onu da hemen yukarıdan izleyebilirsiniz. Ya da şu taraftan mı oluyor, bu taraftan mı oluyor onu bilmiyorum.
Artık nereden?
Edit.
<laughs> Edit sırasında şey dönüyor çünkü kamera dönüyor. Şöyle arkadaşlar, City ben de net bir şekilde kazanır diyorum. Nedeni de söylediği gibi Berkin hocamın City'nin oyun değiştirmesi. City artık şey yapmıyor. Topu gerekirse rakibe veriyor, bekliyor. Çok iyi bir şekilde paslaşıyor ve rakip çıkmaya çalıştığı an hemen oyunu kesip tekrar topu çevirmeye başlıyor. Ve normalde otobüs çeken takımlara karşı gol atmaya çalışırken onlar çok geride olduğu için City ceza sahasına giremiyordu. Ama artık City ceza sahasına girmeye çalışmıyor. %100 gol pozisyonunu bulana kadar girmiyorlar. Ve en büyük fark o da gerçekten yıldırıyor. Bir anda herkes içeri giriyor. Bir anda gol atmaya çalışıyorlar ve çok başarılı oluyorlar ki zaten son Liverpool maçındaki gollerin çoğu öyle geldi. Tabii Alisson'un hatası ama Foden içeri giriyor.
Evet.
Aynı anda 3-4 tane City girince defans neye uğradığını şaşırıyor ve öyle golü buluyorlar. O açıdan ben City'nin çok net bir şekilde favori olduğunu düşünüyorum. Ben de 1 diyorum. Ve haftalardır beklediğim maça geçelim o zaman. Panathinaikos Olympiakos. Bu maçı neden bekliyordum? Çünkü Avrupa'dan böyle bilindik, böyle çok bilindik büyük derbilerden koymaya çalışıyorduk hep. Şeyden koyduk daha önce Porto Benfica maçını koymuştuk. Onun dışında şeye denk gelemedik. Bir haftayla kaçırdık. Ajax PSV maçı vardı. Onu koymaya çalıştık ama Panathinaikos Olympiakos maçını ben bayağı da istiyordum.
Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu iki takım arasında 19 puanlık bir fark var ligde. Olympiakos maçlarını kazana kazana gümbür gümbür gidiyor. Dolayısıyla ben Olympiakos deplasmanda olmasına rağmen kazanacak diyorum. 2 diyorum.
Ben iki takım arasında oynanan maçlara baktım. Son 5 yılda Olympiakos deplasmanda hiç yenememiş Panathinaikos'u. Bunun yanında evet aralarında çok büyük bir puan farkı var ama Olympiakos zaten şampiyonluğu garantilemiş. En yakın takipçisiyle 15 puan fark var. Dolayısıyla galibiyete ihtiyacı yok. Yani tabii ki derbi motivasyonu rakibimizi yenelim diye çıkabilirler ama ben bu maçın açıkçası berabere biteceğini düşünüyorum. Burada biraz oranımı arttırmak için risk alıyorum.
Sen bu maça beraberlik diyorsan 90+7'de gelecek beraberlik golünü görebiliyorum. Her hafta oluyor çünkü <laughs> bir şekilde.
Evet, yani Panathinaikos tabii ligde çok geride olmasına rağmen burada şampiyon olarak gelen rakibine kaybetmek istemeyecektir.
<laughs>
Dolayısıyla ben berabere biteceğini tahmin ediyorum bu maçın.
Evet ama şampiyonluk da aslında olmadığını ve şampiyonluk grubu olduğunu hatırlatmak istiyorum ben sana. Biliyorsun Yunanistan'da iki gruba ayrılıp şampiyonluk grubu yapmışlar. Seninle ilk baktığımızda öyle bir şey görmüştük diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Yanlışım varsa yorumlara düzeltsinler.
Ama orada sistem nasıl oluyor tam bilmiyorum. Yani şampiyonluk grubu, öteki grup vesaire. Yani playoff falan mı oluyor bilmiyorum.
Ya ben muhtemelen bizdeki gibi yarıya iniyordur. Lig puanlarını hiçe saymadan süper finalde olduğu gibi yarıya iniyordur diye düşünüyorum ama hiçbir fikrim de yok. Yani bilen arkadaşlar yorumlara yazsın.
Vallahi buradan patlamazsak iyi olur. Şimdi ben normal lig usulü gibi düşünerek öyle dedim ama.
Sıradaki maç Inter Lazio. Sen konuşuyorsun.
Evet. Inter'de eksik yok. Önümüzdeki hafta Milan'da oynayacaklar. Dediğim gibi puan kaybına tahammül edemez. Conte hoca ne yapar ne eder bu maçı alır. Tabii Lazio bu kanalın bu seriyi düzenli olarak izleyenler bilir. Bizi çok yatırdı daha önce.
<laughs> <laughs>
Öyle kazandığı, berabere kaldığı maçlar oldu ama bence artık bir dur diyeceğiz. Lazio'ya yeter diyeceğiz. Inter bence bu maçı kazanacaktır. Ev sahibi avantajıyla birlikte.
Ben Inter'in kazanamayacağını düşünüyorum. Üst üste zorlu maçları var. Yani zaten sen de söyledin. Juventus maçını da hani madem kazanması gerekiyordu, Juventus maçını kazanırdı. O maçta kazanması gereken bir maçtı. Ama iki maçta da Juventus'u mağlup edemediler. Ki bayağı uzun bir süre olmuş Juventus'u yenemeyeli Inter. Ve şimdi Lazio'da gerçekten büyük takımlara çok ters geliyor. Özellikle Atalanta maçında bizi çok fena yatırtmıştı. Ben yine ters geleceğini düşünüyorum ama Lazio mu kazanır beraberlik mi arasındaydım.
Evet.
Beraberlik dedim. Ve bu benim bu haftaki ilk ve tek beraberliğim olmuş oldu.
Evet, bu hafta sen bayağı az beraberlik söyledin. İlk defa haftalar sonra.
<laughs> Taktiksel değişikliklere gittik ve şimdi bonus maçımıza geçelim o zaman.
Evet.
Bonus maçımız buradan bizi izleyen Azeri kardeşlerimize selam olsun diyerek Karabağ Neftçi Bakü müthiş bir maç var derbi niteliğinde. Şimdi normalde Karabağ tarihi olarak Bakü takımı olmamasına rağmen sonrasında Bakü'ye taşınmasıyla artık bir derbi haline getirdi bu eşleşmeyi. Ve bu maçta da en önemli kısım bence iki takım arasında sadece 2 puan olması ve şampiyonluk açısından çok çok önemli bir maç olması. Aslında gerçekten bonus maç değil de ilk 5'e bile koyabileceğim nitelikli bir maç mıdır? Lig kalitesi itibariyle çok da değildir.
Yani evet.
<laughs> Ama Karabağ Neftçi Bakü yani gerçekten önemli bir maç Azerbaycan için. Ve ben bu maç birazcık garantimsi deneyeceğim. 1.5 üstü diyeceğim. Çünkü iki takımın da son 5 maçına baktığımda iki takım da 1.5 üstünde gol atmış. Ve Karabağ zaten çok gollü oynuyor. Neftçi Bakü'ye de hani en az 1-1, 2-1, 1-0, 1-0 olmaz. <laughs> 2-0 gibi skorlar olur diye düşünüyorum.
Hocam gerçekten dersine iyi çalışmışsın. <laughs> Yani ben baktım maçlara, 6-0 biten maç var bu sene. İki takım arasında oynanan. Öteki maçın skorunu tam hatırlamıyorum ama bol gollü oluyor maçlar. Ben açıkçası 2.5 üst mü oynasam, 1.5 üst mü, senin gibi garantiye mi oynasam diye düşünüyorum. Burada biraz taktiksel davranmam gerekiyor.
<laughs>
Ve valla 1.5 üst diyorum ben de. Burada biraz taktiksel davranarak senin söylediğin aynısını söylüyorum.
Evet, bu maçın hiçbir önemi kalmadı böylelikle.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, tam bu noktada araya girmem gerekiyor. Çünkü bir sıkıntı yaşadım edit sırasında. Karabağ Neftçi Bakü maçının iddaa oranları hiçbir yerde yok. Yani şöyle söyleyeyim, Azerbaycan Ligi iddiada yokmuş. Hatta yabancı ve illegal sitelere bile baktım. Orada da yok. Muhtemelen Azerbaycan devletinin uyguladığı bir politika bu. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü en dandik liglerde bile normalde iddaa varken, yani oranlar varken yabancı sitelerde Azerbaycan ile ilgili iddaa oranları bulamadım. Dolayısıyla bu maça zaten ikimiz de aynı oranı söylediğimiz için ikimize de 0 yazmış oldum.
Ama bu hafta çok farklı söylediğimiz maçlar var. Yani
Yok. Sadece 3 maçımız farklı.
Inter Lazio'yu farklı söyledik. Yunanistan maçını farklı söyledik.
Bir de Liverpool maçını.
Ha evet doğru.
Çünkü Juventus'ta, City'de aynı söyledik. Bir de bunu da aynı söyleyince sadece 3 maça bakıyoruz arkadaşlar.
Evet doğru.
Çok stresli bir hafta bizi bekliyor.
<laughs> Benim nedense sanki bir maçımız falan aynı gibi kaldı aklımda. Bununla beraber evet 3 olmuş.
Muhtemelen sen bu beraberliklerden birini bilirsen direkt kazanacaksın zaten. Hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden umarım...
Evet 2 beraberlik söylediğim için oran olarak şu anda ben avantajlı oldum. O yüzden bilerek <laughs> son bonus maçı aynı söyledim seninle. Biraz senin taktiğini uyguladım.
<laughs>
Önceki haftalarda uyguladığın.
Evet, Berkin hocamın yaptığı etik midir arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Bu haftanın kazananı da kim olacak? Siz artık yorumlarda tartışın. Ama ben çok da kazanabileceğimi düşünmüyorum yine bu haftada. Berkin hocam yine daha çalışıp gelmiş. Benim çalıştığım tek maç vardı. Onda da gitti benimkiyle aynı şeyi söyledi zaten. Hiçbir anlamı kalmadı çalışmamın.
<laughs> Yani açıkçası o maç 3 ihtimalli bir maç.
<laughs>
Ben şu kazanır bu kazanır beraber biter diyemedim. Çünkü ilk maçı yani bir maçı Neftçi kazanmış, bir maçı Karabağ kazanmış bu sene oynanan maçları. Aralarında beraber biten maçlar falan da var. Ve puan olarak çok yakınlar. Aralarında sadece 2 puan fark var. Dolayısıyla bu maçın net bir favorisi yok. O yüzden hani alt üst olarak bir şey söylememiz gerekiyordu. Karabağ da çok gol atıyor. Yani 14 maçta 37 gol mü ne atmış. Dolayısıyla bol gollü bir maç olacağını düşündük ikimiz de. Ama biraz garanti oynamak istedik. 1.5 üst dedik.
Evet, umarım keyifli bir derbi mücadelesi izler Azeri kardeşlerimiz de. O zaman bu haftanın sonuna gelelim. Önümüzdeki hafta sadece kazananı ödüllendirdiğimiz bir video olacak kısa bir şekilde. Belki biraz haftanın olaylarını konuşuruz.
Evet.
Tahmin Savaşları'nın ikinci sezonunun finali olacak. Yani aslında final dedim ama önümüzdeki hafta onun üzerine konuşacağız. Evet, siz yine dediğim gibi yorumlarda belirtin. Yani şu üç maç çok önemli. Inter Lazio, ben berabere dedim. Berkin Hocam Inter kazanacak dedi. Liverpool Leicester, ben kazanacak dedim Liverpool. Berkin Hocam berabere dedi. Ve diğer maçımızda Panathinaikos Olympiakos. Ben Olympiakos deplasmanında kazanır dedim. Berkin Hocam beraberlik dedi. Yani en önemli maçlar bunlar. Diğer maçları bilsek de bilemesek de çok bir önemi yok ama siz ne olur bu maçlarla ilgili görüşlerinizi de paylaşın bizimle. Berkin Hocam kazanacak, ben mi kazanacağım? Önümüzdeki hafta için stresli bir hafta sonu bekleyişi bizi bekliyor. Hocamla birlikte.
Evet.
Çünkü bu sefer işin ucunda biraz daha büyük bir şey var. PES 2021 oyunu var PlayStation 4 için. Ve birlikte sonra da orada tersine Euro 2020 çekeceğiz hep birlikte.
Evet.
Evet Berkin Hocam, bu bölümü kapatıyorum. Sana daha fazla söz vermek istemem. Çünkü sen konuştukça benim söylediklerimin aynısını söylüyorsun.
Peki.
Onun için <laughs>
O zaman son olarak comeback is real diyorum ve burada noktalıyoruz bölümü.
Tamam. O zaman akıllı kalın, futbolla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın ve hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.